Japonya'da bir kişi yılda yirmi beş kitap okuyor. Bizde bir kişi bir kitap değil, yedi kişi bir kitap okuyor. İstatistikler. Biz bilgiyi nasıl elde edeceğiz? Türkçemiz o kadar zengin ki. Ana kelimeler anlamında yetmiş sekiz bin kelime olduğu söyleniyor Türkçe. Nasıl ki insanın beslenmeye ihtiyacı var, insan vücudunun besinlere, vitaminlere, minerallere ihtiyacı var. Kaslarımızın spor yapmaya ihtiyacı var. Beynimizin de bilgiye, yeni taze bilgilere ihtiyacı var. Kaslarımız çalıştıkça güçlenir. Nitelikli beslendiğimiz zaman vücudumuz güçlü olur. Ruhumuz ve bedenimiz ve beynimiz de nitelikli bilgilerle donatıldığı ve güncel bilgilerle sürekli donatıldığı zaman güçlü olur ve gelişir. Tabii diğer taraftan bizler ilk emri oku olan bir medeniyetin mensuplarıyız, çocuklarıyız. Cenab-ı Allah bize okumayı, beşikten mezara kadar ilim tahsil etmeyi, ilim peşinde koşmayı emrediyor. Bütün bu bileşenleri bir araya getirdiğimizde, e, bugünkü konferansım, konferansımızda da dile getirdiğim üzere çok okumalıyız. Ama maalesef üzülüyoruz. Toplum olarak bugün birçok ülkeyle kıyasladığımızda az okuyan bir toplumuz. Birçok sıralamalara göre baktığımızda orta sıraların bile gerisindeyiz. O yüzden televizyona, internete ve diğer medya araçlarına ayırdığımız zaman kadar veya onların bir bölümü kadar da kitap okumaya zaman ayırmalıyız. Kitap okuma bizi zenginleştirir. Bizim kelime dağarcığımızı kuvvetlendirir. Bizim nitelikli düşünmemize, fikir üretmemize katkı sağlar. Esasen kitap okumak asil ve soylu bir davranıştır. Buradan bu vesileyle sizin ekranlarınız vasıtasıyla bir kez daha gençlerimize, halkımıza, herkese Kütüphane Haftası münasebetiyle daha çok okumayı, daha çok okumayı, daha çok okumayı tavsiye ediyorum.